Macar Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. Murat Özçelik arkadaşımızın avokado bahçesinde. Geçen sene Mayıs'tan bu yana kalaycı tarım olarak bizim kontrolünü yaptığımız bir bahçemiz. Gördüğünüz bitkiler arkadaşlar yaklaşık bir buçuk yaşında diyelim. Çünkü iki bin yirminin Kasım dikimi bu bitkilerimiz arkadaşlar. Tabii ki yaklaşık bir üç aydır ciddi bir hava soğukluğu var. Donlar ciddi bir etkiledi bitkilerimizi. Şu anki yapraklarındaki deformasyon, bunlar gibi dökülmelerin sebebi tamamıyla o. Hava şartlarının düzgün gitmemiş olması, soğuk olması, rüzgar olması, hatta hatta don olması bitkilerin gelişiminde mutlaka ve mutlaka durmalara sebep olabiliyor ama e, bitkinin vejetatif aksamında herhangi bir sıkıntı, herhangi bir problem yok. Bu gördüğümüz renk açıklıkları ki çeşitten çeşidiye, çeşide değişiklik göstergesi, gösterse de tamamıyla bitkinin yaşadığı stres koşullarının getirdiği bir problem. Kış döneminin getirdiği bir problem. Daha doğrusu bunlar Mart ayının girmesiyle, daha doğrusu cemrelerin düşmesiyle ki zaten başladı havaların gece gündüz sıcaklıklarının artması, hızlı bir şekilde bitkimizde bu gelişmeleri göreceğiz. Dediğimiz gibi arkadaşlar, bitkilerimiz yaklaşık bir buçuk yaşında. Mayıs ayında, Mayıs'ın on beşi gibi ilk uygulamalarımızı yapmış. Sonra devamını da getirmiştik. Artık baya baya ciddi büyümeler sağladığı için yer yer böyle tülün dışına çıkıp yıkılmalar bile yapabiliyor rüzgarın etkisiyle. Ama bunlar bitkimizin gövdesi güçlü olduğu için bir sıkıntı yaratmaz. Soğuktan etkilenen bahçenin bazı kısımlarıyla biraz daha güneşi daha iyi gören, denize açık olan bölgesindeki bitkilerimizdeki farklılığı da sizler de gayet net bir şekilde görebiliyorsunuz. Bahçemizin bu bölgesi direkt deniz havasını, deniz rüzgarını gördüğü için ılık rüzgarı bu bölgelerde, bu kısmında bitkilerimizde o sararmayı, deformasyonu neredeyse hiç görmüyoruz. on dekar civarında bahçemizde arkadaşlar. Tabii ki tek tük arada problemliler çıkabilir. Bunun gibi ki bunlar da zaten yenilenmiş durumda. Hiç neredeyse dondan yaprak yanması şeklinde en ufak bir etki yok bitkilerimizde. Bunu bir ay sonrasında Mart içinde, Nisan içerisinde hiçbirimiz tanıyamayacağız arkadaşlar. O kadar hızlı gelişme gösterecek ki bitkilerimiz tanıyamayacağız. Kış boyunca arkadaşlar havanın soğukluğu, sürekli yağmur yağması, e, bitkilerimizin beslenmesinde tabii ki bizim karşımızda engel oldu. Gübreleme uygulamaları yapılamadı, yapılmadı daha doğrusu. Mevsim koşullarından dolayı artık bundan sonra Mart sonu itibariyle Avokadolarda, mangolarda arkadaşlar özellikle ciddi gübrelemelere geçmemiz gerekiyor ki önümüzdeki dönemde kaliteli ve bol ürün alabilelim. Ben bu yıl bile bu bitkilerimizden en azından kendi masrafının bir kısmını karşılayacak kadar ürün alacağımızı tahmin ediyorum. İki katı, iki, iki buçuk katına çıkacak bu bitkilerimiz Haziran sonu Temmuz içerisinde arkadaşlar, bunu beraberce göreceğiz. Ve bunlardan da ciddi bir şekilde ürün alma şansına sahip olacağız. Bugünlerde yapılması gereken uygulamalar arkadaşlar daha çok bordo bulamacı şeklinde ya da bakırlı preparatlarla bitkilerimizin gövdesini e, korumaya almamız gerekiyor. Bu da çok önemli. Kasım'dan başlayarak bu uygulamaları yapmamızda fayda vardı. Yapılamayan yerlerde de bugünlerde yapılması gerekiyor. Evet arkadaşlar, biz her zamanki gibi üreticilerimizi uyarmaya devam edeceğiz. Elimizden geldiği kadar bilgilendirmeye de devam edeceğiz. Bu bahçemiz söylediğim gibi on dekarlık bir bahçe. Göreceğiz arkadaşlar bu bahçemizdeki bir aylık, bir buçuk aylık, yani Temmuz, Haziran, Temmuz'daki değişmeleri beraberce göreceğiz arkadaşlar. Kalaycı tarım farkıyla tabii ki. Şöyle biraz da deniz manzaramızı çekelim.